Hocam Anlatıyor, sen anlıyorsun kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir bölme, bölünebilme sorusuyla karşınızdayız. ÖSYM'nin sevdiği tarz sorulardan bunlar. Ne yapar ÖSYM? Buradaki gibi bir kural verir ve bu kurala uygun soruyu çözmeni ister. Şimdi sorumuza baktığımızda bir sayının son basamağı silindikten sonra kalan sayıya silinen son basamağın 7 katı eklenince oluşan sayı 23'e bölünüyorsa bu sayı 23'e bölünür. Hemen örnekle açıklayalım size arkadaşlar. Örneğin 86 sayısı. Son basamağı ne? 6. 6'yı sildik. Ne kaldı elimizde? 8 kaldı. Diyor ki bu 8'e diyor silinen son basamağın 7 katını ekle. Yani 7 çarpı 6'yı ekle. Ne yapar? 42 artı 8'den ne yaptı? 50. 50 23'e bölünür mü? Hayır. Bölünmez. O zaman 86 sayısı da 23'e tam bölünmez. Evet, bir iki defa var. 46 ne kaldı? 4. Bir de bölünemeyen sayı sağlayalım. Mesela ne olsun arkadaşlar? 92. Son basamağı silelim. 9 kaldı. Son basamağın yani 2'nin 7 katını 9 sayısını ekleyelim. Eklediğimizde ne yapar? 14 artı 9'dan 23. Bu 23 sayısı 23'e evet tam bölünür. Demek ki 92 sayısı da 23'e tam bölünür. Şimdi sorumuza bakalım. Soruda ne diyor arkadaşlar bize? A43 sayısını. Şimdi son basamağını silelim. Ne kaldı elimizde? A4 kaldı. Son basamağın 7 katını ekleyelim. 3 çarpı 7'den ne yaptı burası arkadaşlar? A artı 4 artı 21. Çözümlediğimizde 10A artı 25. Peki 23'ün katları ne olabilir arkadaşlar burada? Örneğin 9 versek mesela burada 90 artı 25, evet 115 23'ün 5 katıdır. Tam bölünür. O zaman A sayısı arkadaşlar 9. Doğru cevap E şıkkı. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.